Bugün salı ve şehrimize sebze ve meyve pazarı kuruluyor. Dolayısıyla köylerde yaşayan vatandaşlarımız ise alışverişlerini yapmak için özellikle bugün sayın seyirciler şehir merkezine geliyorlar. Hazır şehir merkezine gelen köylülerimiz varken biz de kendileriyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Şöyle bir gelebilir misiniz? Merhaba.
Merhaba.
Hangi köyden geliyorsunuz?
Karakuzu köyünden.
Karakuzu köyünden geliyorsunuz. Alışverişinizi yapmışsınız. Peki efendim çiftçilik yapıyorsunuz Karakuzu köyünde. Kaç dönüm arazi var?
25 dönüm.
25 dönüm.
Evet.
Peki efendim bu sene mevsim biraz tuhaf geçti açıkçası. Önce dolu vurgunu, daha sonra artan sıcaklık, yağmur olmaması. Sonrasında yoğun bir şekilde yağış, güneş derken yine yağış. Tarlada durum nasıl? Ne ektiniz bu sene?
Bu sene soğan ektik, pancar ektik, tat düzen yok.
Düzen yok.
Düzen yok.
Karakuzu genelde ne ekiyor peki?
Soğan, buğday, pancar, şeker pancarı, ayçiçeği, o düzende şeyler ekiyor.
Siz en çok ne ektiniz peki?
Pancar, soğan.
Pancar ve soğan.
Evet.
Nasıl peki soğanda durum nasıl? Pancarda durum nasıl? Bu yağan yağmur size olumlu mu etki etti?
Evet güzel de önceleri yağmadığından soğanlar doğru düzenli bitmedi.
Ha,
Bitmediğinden düzeni yok. Soğanlarında düzeni yok.
şu an düzen yok.
Düzen yok soğanlarda da.
İnşallah mevsim iyi giderse düzelme olur mu peki?
Biraz biraz düzelme olur.
Peki geçen sene soğanınızı satabildiniz mi? Ben bildiğim kadarıyla bayağı bir elde kaldı diye biliyorum soğan.
Bizler sattık da bazı kişiler kendi satmadı. Bizler sattık. Çok güzel sattık.
İyi sattınız yani iyi bir kazancınız oldu.
İyi sattık evet.
Buyurun.
Bazı kişiler para yapacak diye satmadılar.
Değil mi? Ondan sonra da satmaya kalkınca elinde kaldı. Evet, zamanında satmakta fayda var. Peki teşekkür ediyorum size. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Abla beni de çeksene.
Evet ilerleyelim şöyle. Muhtemelen çiftçilerimiz yine burada bekleyenler. Merhabalar, siz tanıyalım.
Ben de konuşmuyorum bir daha.
Niye çiftçi değil misiniz?
Yok, ben çiftçi.
Değilsiniz. Peki siz çiftçi misiniz beyefendi?
Hayır.
Hayır, çiftçilik yapmıyorsunuz. Şöyle ilerleyelim.
Ha, bu.
Efendim merhabalar. Evet, muhtarımızı tanıyoruz zaten.
Merhaba.
Evet muhtarım, durumlar nasıl? Köyde durum nedir?
Ne gibi?
Durumlar nasıl diyorum? Biliyorsunuz belli bir dönem kurak geçti. Ondan sonra yağış oldu. Yine sıcaklıklar arttı ve şu an yine yağış oldu. Bu nasıl etkiledi tarladaki mahsulü?
Güzel tabii, iyi bir şey.
Şu anda yağış olması olumlu mu etkiledi?
Tabii canım. Tabii tabii, çok güzel.
Hangi köyde muhtarım sizinki?
Karakuzuna.
Karakuzulusunuz siz de. Peki daha çok ne var şu anda Karakuzu'da?
Çiçek, pancar, soğan.
Ayçiçeği var. Pancar ve soğan.
Bu da işte.
Bu mahsullerde durum inşallah iyidir. Bir dönem dolu falan da varmıştı.
Çok iyi. Yok yok, bizim orada yok. İyi. Bizim çevremizde iyi.
Herhangi bir sıkıntı yok.
He.
İnşallah bereketli bir yıl olacak.
Tabii tabii, inşallah olur.
Peki teşekkür ediyorum efendim.
Olur.
Sağ olun. Evet, biz röportaj yaparken bir beyefendi dedi ki ben size dünyanın kahrını çeken adamı dedi tanıştırayım dedi. Efendim merhabalar, siz tanıyalım öncelikle.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Siz tanıyalım öncelikle.
Ben
Şöyle tutarsak efendim.
Tokat, Zile Karakuzu köyünden Cafer Kucuroğlu.
Cafer Bey, ben tutayım size, zahmet olmasın.
Sen tut da ben söyleyeyim ha.
Niye size dünyanın kahrını çeken adam diyorlar?
Şimdi dünyayı dolanıyorum ben. Bir uzay kalmadı, kaldı çıkmadığım.
Öyle mi?
Ha, toplumda dünyayı dolanıyorum.
Peki.
Hayat şartları çok bizi mahvetti böyle. Hükümetimizin bu mazotu pahalı satması, gübreyi pahalı satması, ilacı pahalı satması biz çiftçileri batırdı.
Evet. Siz peki dünyayı dolaştıktan sonra şimdi Karakuzu'da mısınız?
Karakuzu'dayız. Başka yeri bulamadık yani. Konacak yani böyle konaklayacak bir yer bulamadık. Anca bizi Karakuzu kabul etti.
Evet. Peki efendim, buyurun.
Şimdi devletimiz diyor ki çiftçiyi azaltacağız, 5.000'e düşüreceğiz. Herkes kapıcılık yapacak diyor. Ben de 65 yaşında kimse, bundan sonra kimse daha merziman sildirmez bana hani.
Evet.
Yapamıyorum bunu değil. <laughs> Ha.
Ondan sonra. Peki efendim, onca dolaştıktan sonra şimdi geldiniz, çiftçiliğe devam mı ediyorsunuz?
Devam ediyoruz. Çiftçiliğe devam ediyoruz şimdi. Nakliyecilik yapıyor. Para kazanma şekli yok. Battı nakliyeci. Kamyon kapının önünde yatıyor. O bana bakıyor, ben de ona bakıyorum. Böyle güneş gibi aynı sabahla. Biz çellerle çalışıyor. Topluyor, topluyor, götürüyor, petrola veriyor. Hadi Allah'a ısmarladık. Eve geliyor, karı suratına diyor. Hani para değil, o da yok ocağa batacak. Şaşırttık zaten.
Evet. Peki, buyurun.
Şimdi pancar avansı verdi. 10 senedir 10 bin liradan veriyor. Sulama birliği pancar ekiyor, çiftçiyiz. 10-15 bin lira sulama ücretini dekarı 33 bin liraya çıkarttı. 33 bin liraya çıkarttı ki zaten battı çiftçi. Biz de biz yani ne oluyor?
Bu sefer tabii ne oluyor?
Geçinecek şeklimiz kalmadı.
Ben de konuşacağım.
Yavaş bir dakika sabret de konuşak.
Tamam, sırayla peki. Evet efendim.
Yani bir perişanlık içindeyiz. Böyle ufak çiftçi değiliz yani. Belirli çiftçiyiz ama 300-500 lira, 200, 300, 500 lira demek ki yok.
Kaç dönüm araziniz mesela?
Farkımız var.
200, 300, 500'ün arasında ne kadar fark var biliyor musunuz siz?
Şimdi bizi hani bir dilenci yerine düşürttüler.
O kadar değil mi arazi varken?
Düşürttüler. Buğday Çukurova'da 680 bin lira, 670 bin lira, Zile'de 500 bin lira, 530 bin lira.
Buğdayın kalitesine göre değişmiyor mu? Peki zaten bu sene biliyorsunuz hükümet taban fiyatı da açıkladı.
Şimdi hani kalitesi Çukurova'da insanların kalitesi değişiyor mu? Burada değişiyor mu? Hep biz de kaliteliyiz yani. Kötü bir adam diyoruz biz bu memlekette. Ha.
Ama adamına göre değil, mahsulüne göre.
Mahsulü de aynı. Onların biçtiğim, oradaki biçtiğim buğdayı burada da biçiyorum ben. Ben biçerciyim.
Ha.
40 senedir biçerciyim. Gidiyorum 40 senedir Çukurova'ya gidiyorum. Orada biçtiğim buğdayı burada da biçiyorum.
Zile'de de biçiyorum. Tural'da da biçiyorum. Erbaa'da da biçiyorum. Aynı buğday.
Tabii dolayısıyla siz biliyorsunuz.
Orada 680 bin lira, burada 530 bin lira.
Evet.
Burada 530 bin lira. Yani bizim bir değişikliğimiz var bu memlekette. Yaşama şansımız yok. Bunu eğer yetkililere duyurursanız söyleyeyim. Yani içim dolu benim şimdi.
Evet, bayağı bir içiniz doluymuş.
He.
İnşallah tabii izlenir neticede.
Yani bunu yayınlarsanız konuşayım.
Tabii.
Yoksa beni boşa konuşturma bu. Bu yaştan sonra hani.
He, yayını
Bir daha şu ablayı diyecek bakalım. Bu da
Bir de sizi dinleyelim. Buyurun.
bizi dinleyelim. Bizim çocuklarımız iş bulamıyor. Benim geçen kardeşim şeyde kanal üstüne şeydi. Zenginlerin işi çok. Bizim çocuklarımız asgari ücret çalışıyor. Hiç yetiştiremiyorlar.
hala yanlış düşünüyorsun sen.
Ben ya neye?
Bir tane bulamıyor çalıştırmaya. Dur, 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 dur. Dur abla dur.
Evet.
Niye ben yanlış konuşmuyorum? Ne konuşmuyorum ki?
100 bin liraya yemiye 200 yemek veriyor, adam bulamıyor çalıştırmaya.
Ne? Ben onu demiyorum. İstanbul'da diyorum.
İş bulamıyor.
Ben sana demiyorum.
Ne iş bulamıyor?
Ne iş buluyor? Yetmiyor. İşleri yetmiyor. Yetmiyor.
Benim malım ortada kaldı.
Asgari ücret çalışıyorlar.
1 milyar maaşına giden yok.
Benim kardeşim gitti şeye girdi. Onların zenginler ölmüyor. Üstüne kanal uçtu geçen. Ölüsü verdik köye.
Ne zaman oldu?
Bizim içimiz ne dedim?
Ne zaman oldu?
Yakında o daha 10 gün olmadı. Geçen işte cenazesi köye geldi. Kepçeyle çıkarttılar. Biz diye böyle yok yani hiç böyle.
Evet. Başınız sağ olsun efendim. Efendim buyurun.
Hükümet iyice dinle beni, iyice.
Ben dinliyorum, tamam. İyi, iyi dinliyorum ben de.
Orta tabaka, alt tabakayız biz. Bizi eziyor. Orta tabaka, biz orta tabakayız.
Bizim malımız para etmiyor. Mal satacağız.
Yine alt tabakayı karının
Bak hele bizim malımız para etmiyor. Biz mal satacağız. Şimdi inekleri 1 milyar alıyorlar. 50 milyon yemin torbası. Yemin torbası 50 milyon. Her tarafımız yani köylüleri eziyorlar. Zenginler bir şeye yükleniyor. Biz hiç.
öldürdü, hayvancılığı öldürdü diye.
Hayvancılığı öldürdüler. Biz şimdi büyüdük, büyüdük, getiriyor beleşe burada vereceğiz. Bizi aldığımız para şeyimizi korutmuyor. Biz ne yapacağız böyle?
Sizin karşı aslında ortak bir şeyler anlatmak
Ensin emeğimizi
Yine.
istiyorsun. Evet.
Mal para etmiyor. Bizim köy 180 haneydi. 30 haneye düştü.
Hangi köy?
hep öyle.
Yaylakent köyü, Zile Yaylakent köyü.
Hep öyle amca, hep öyle. Köyler hep dağıldı gitti. Orada Kuruçay'danız biz.
Siz hangi köydensiniz? Kuruçay'dan.
Kuruçay köyündenim ben.
Yan yana.
180 haneli köy 30 haneye düştü. O da her hanede iki tane ihtiyar. Mal para etmiyor. Mahsul para etmiyor. Arazi öylece kaldı. Eken biçen yok. Masrafını kurtarmıyor.
Herkes
Köylü kan ağlıyor.
Köylü perişan.
bıraktı. Tarlayı bırakıp gidiyor adam.
Köylü kan ağlıyor. Yani köylü karnını doyuramıyor. Burada boşa çalışıyor ablacığım.
İstanbul'a gidiyor, iş yok. İstanbul'dan geliyor.
İstanbul'a gidenler de şey demiyor.
Arazi çiftçilik maliyetini kurtarmıyor.
İstanbul'a gidenler de şey etmiyor.
Alt tabakayı devlet sağ olsun besliyor.
İstanbul'da yetiştiremiyor.
Anasına bakana, babasına bakana maaş.
Evet.
He.
Karısına bakana maaş.
Hasta olan, evet.
Üst tabaka uçağıyla, helikopterle, gemilerle yüzüyor zaten Karadeniz'de, <laughs> Akdeniz'de.
He, bütün onların şeyi.
Biz ortada kaldık, ortada. Bunu yayınla yani orada.
Evet efendim.
Bize bir hak yok. Ana bir kızım var hasta. Bir maaş bağlayak dediler, ona vermiyor. Yanımda ben bakıyorum. Ana 30 yaşında. Kızıma ben bakıyorum.
Dert çok sayın seyirciler.
Pancarın kilosu 125 bin liraya çıkarttı, 116 bin liradan. Çayın bardağı 1 milyon. Bir dakika, bir dakika değil mi?
Çekiyorlar,
<clears throat>
Ne yapalım?
Bir bardak çay 1 milyon, bir kilo pancar 100 bin lira, 120 bin lira. Bir kilo pancar duyuyor mu? Dinliyor mu?
Evet.
Dinliyor mu?
Efendim evet.
Nerede kalacak bu pancar çiftçisi?
Hemi.
Bilemiyorum, ben konuşturuyorum.
Kim dinliyor? Biz nerede duyuyoruz?
Efendim evet, tabii ki yayınlayacağız.
Yayınlayalım onu.
Çok teşekkür ediyorum size.
Hüseyin Bey'e selam söyle. Benim konuştuklarımı yayınlamazsa yanına gelirim.
Tamam, yayınlarsak da gelelim.
Benim arkadaşım o.
Sayın seyirciler, sokak konuşuyor. Ben bu haberimi burada kapatacağım. Yoğun derecede çiftçilerimiz dertli. Evet. Son bir kişiye daha mikrofonu uzatalım. Amcamız bir hayli yaşlı. Amca merhaba, çiftçisiniz galiba siz de.
Ne edecek ki çiftçi birliği? Ne edecek?
Nasıl durum diyorum, nasıl?
Durumu ne edecek? Durum görüyorsun işte vaziyeti. Çiftçiyi öldürdü bu hükümet yani. Çiftçiyi öldürdü.
Memnun değilsiniz.
Memnun değilim ya. Nasıl memnun olayım?
Daha önceden nasıldı?
He?
Çiftçilik durumu daha önceden nasıl? Daha önceden böyle şikayetleriniz yok.
Bizim ASES rahmetlik olan bir gün çiftçi Menderes'ten gördü.
Öyle mi?
İkinci Tansun Çiller'inden şeyden öldü, Erbakan'dan gördü çiftçi.
Evet.
Yoksa bununki, çünkü fabrikalar çalışıyor, madenler çalışıyor, para bol, gazeteler çalışıyor, gazeteden parayı da bol yapıyor. Ama çiftçinin beli kırıldı, beli. Çiftçinin buğdayı bu sene 660 liradan taban fiyatı koyuyor. Giden sene de 5 liraya satamadık.
80 milyon aylık.
Ha.
Gübrenin çuvalı 80 milyon haklı.
80 TL'ye mi yükseldi?
Ha, gelsin gelsin son sülükçünün oğluna 80 milyon. Pancarın tonu 10 milyon. Bu ziraat odalar ne iş görüyor? Niye uğraşmıyor bilmiyorum. 20 senedir 10 milyon.
Evet, ziraat odaları Türkiye
Biz para veriyor, para kesiyor. Niye uğraşmıyor? 20 senedir bu.
Sayın Başbakan neden biliyor biliyor musun? Çay 1,
Evet.
balık 2, fındık 3.
Evet.
Rahmetlik Menderes'in zamanında çayı kesti Türkiye'den çayı. İran çayı içtik biz. İran çayı. İşte gelin başımıza bela oldu şimdi. Ne diyeceğim, daha ne diyeceğim?
Evet, İnşallah düzelir. Allah'tan umut kesilmez. Teşekkür ediyorum size de. Evet, buyurun.
Aylığı var, yıllığı var, bir maaş bağladı karılara.
Hiçbir şeyim yok.
Evlenemiyor ha şimdi. Evi var, tarlası var, evlenemiyor.
Onu Demirel yaptı yavrum. Onu Demirel yaptı.
Evlenemiyor ha şimdi.
Amca, evet.
Bekar bir hak tanıdı. Onu Demirel yaptı. Bunun kabahati yok.
Yok.
Neydi kabahati yok?
Şimdi karılar şimdi maaşları var.
Maaş bağladı, maaş bağladı.
Karıların, dul karıların maaşı var.
Var mı yok?
Maaş olunca da başkasıyla evlenmiyor.
Ben de maaşlıyım.
Olsun.
Evi de var, tarlası da var, yine evlenemiyor.
Allah Allah. O zaman buradan seslenelim mi amca? Siz... Evet, onu söylüyor zaten. Amcaya o zaman seslenelim. Amcamız evlenmek istiyor, öyle mi? <laughs> Talipli olursa bize ulaşsınlar, biz amcamızı buluruz.
Ha.
Ben
Evi var, maaşı var, tarlası var, motoru var, arabası var, her şey var.
Evet. Olur amca inşallah. Ne diyelim? Belki bir talipli çıkar, bir kısmet.
ne yapalım? Allah'tan ne yapalım ben?
Evet. Peki, evet, teşekkür ediyorum. Genelde bu röportajların sonunda olay magazine bağlanıyor sayın seyirciler. Genelde böyle karşılaşıyoruz. Aslında çok da söylenecek bir şey yok. Bu konuların üzerine yorum yapamayacağım ben. Ama çiftçinin ne kadar fazla dertli olduğunu yaptığımız her röportajda anlayabiliyoruz. Çiftçilerimiz konuştu. Efendim, herkese mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.